Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beşinci sınıf yüzdeler konusunun devamını işleyeceğiz. Bir önceki videomuzda yüzdelerin ne olduğunu, yüzde sembolünü, yüzde, kesir ve ondalık gösterim arasındaki ilişkiyi görmüştük. Birbirlerine nasıl çevrildiğini görmüştük. Bugünkü dersimizde ise iki tane kazanım işleyeceğiz. Bunlardan biri kesir, ondalık gösterim, yüzde olarak verilen çoklukları karşılaştırma. Karşılaştırma derken neden bahsediyoruz? İşte büyükten küçüğe doğru sıralama veyahut da küçükten büyüğe doğru sıralama. İkinci kazanımımız ise bir çokluğun belirtilen yüzdesini bulma. Öncelikle birinci kazanımımızdan başlayalım. Öncelikle tanımımızı okuyalım. Yüzde sembolü ile verilen sayılardan yüzde sembolünün yanındaki sayı büyük olan daha büyüktür. Yani ne demek istiyoruz? Bunu iki örnekle açıklayalım. Öncelikle e, mesela kaç örnek verelim? E, üç tane sayı verelim. Yüzde elli sekiz, yüzde yedi ve e, yüzde yetmiş altıya örnek verelim. Bunları bize desin ki büyükten küçüğe doğru sıralayınız desin. Peki nasıl sıralayacağız? Ne demiştik tanımda? Yüzde sembolünün yanındaki sayı büyük olan daha büyüktür. Yüzde sembollerimizi biliyoruz zaten. Bunlardan hangisi daha büyük bu sayılardan? Verilen sayılardan hangisi daha büyük? yetmiş altı. Tabii ki de daha büyük. O zaman bu üç sayıdan en büyükleri yüzde yetmiş altıymış. yüzde yetmiş altı büyüktür. Büyüktür işaretimizi koyduk. Daha sonra elli sekiz mi daha büyük, yedi mi daha büyük ona bakıyorum. Tabii ki de elli sekiz daha büyük. O zaman elli sekizi yazdık. Büyüktür. Neyden? Zaten tek bir sayımız kaldı. O da yüzde yedi. Bu şekilde sıralayabiliriz. Peki, diğer örneğimizi nasıl verelim? Mesela bunu biraz daha karışık verelim. Nasıl? Diyelim ki ilk ifademiz yüzde yirmi sekiz olsun. yüzde yirmi sekiz. Daha sonra bir kesirli bir sayı verelim. üç bölü dört. Daha sonra da ondalık gösterimli bir sayı verelim. yüzde sıfır virgül sıfır beş gibi. Bunları büyükten küçüğe doğru Sıralayınız desin bize. Evet. Şimdi nasıl yapacağız? Bunun gibi üç veya işte daha fazla öncülü sıralayabilmemiz için öncelikle şartımız hepsinin aynı ifade olması lazım. Hepsi aynı durumda olması lazım. Yani ne demek istiyorum? Mesela hepsi yüzde sembolüyle gösterilebilecek şekilde olması lazım. Ya da hepsi kesirli olması lazım. Ya da hepsi ondalık gösterimli olması lazım ki biz üçünü de doğru bir şekilde sıralayabilelim. Biz burada yüzdeler konusunu işlediğimiz için hepsini yüzde sembolüyle bir şekilde yazalım ve bu şekilde sıralayalım. Hepsini yüzdelere göre sıralayalım. Zaten yüzde yirmi sekizi yüzde şeklinde vermiş bize. Bunu değiştirmemize gerek yok. O zaman yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi sekiz olarak kalsın. üç bölü dörde bakalım. üç bölü dört. Şimdi bir önceki dersimizde görmüştük. üç bölü dördü nasıl yüzdelere çevirdiğimizi. Nasıl yapıyorduk? Ee, öncelikle bakıyoruz. Bizim kesrimiz sadeleştirilmeli mi? Genişletilmeli mi? Hangisine daha uygunsa onu yapıyoruz ve paydasını yüz yapmayı amaçlıyoruz. Çünkü e, paydası yüz olan kesirler yüzde işaretiyle yazılabilir. E, bunun paydasını yüz yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Genişletmemiz gerekiyor. Peki neyle genişletebiliriz? dördü kaçla çarparsam yüz olur. Bunu düşünmem gerekiyor. dördü yirmi beş ile çarparsam yüz olur. O yüzden hem payı hem paydayı yirmi beş ile genişletiyorum. yirmi beş kere üç yetmiş beş. yirmi beş kere dört yüz. Ne çıktı şimdi? yetmiş beş bölü yüz. Biz paydası yüz olan bir kesri nasıl yüzde ifadesiyle yazıyorduk? Yüzde sembolümüzü koyuyorduk ve eğer paydası yüz ise zaten başka şeye bakmama gerek yok. Sadece paya bakmam yeterliydi. yüzde yetmiş beş diye yazabiliyordum. Daha sonra diğer sayımıza bakalım. sıfır virgül sıfır beş. sıfır virgül sıfır beş. Bunu nasıl yüzdeye çevirmem gerekiyor? Yine bir önceki videomuzda görmüştük. Öncelikle bunu bir kesirli ifade olarak yazmam lazım. Nasıl yapacağız? Şimdi buradaki virgülden sonraki e, sıfırdan farklı olan sayımı yazıyorum pay kısmına. Yazdım beş. beş bölü e, paydaya ise bir yazıyorum. Ama birin yanına bir şeyler eklemem gerekiyor. Neler eklemem gerekiyor? Virgülden sonra kaç tane sayı varsa, kaç tane rakam varsa o kadar sıfır eklemem gerekiyor. Bize verilen sayıda kaç tane rakam var virgülden sonra? bir ve iki. Demek ki iki tane sıfır eklemem gerekiyor.
Bunu ekledikten sonra zaten e, fark etmişsinizdir. Paydası yüz olduğu için çok kolay bir şekilde yüzde sembolüyle yazılabilecek bir sayı elde ettik. Nasıl yazıyorduk? Burada da görmüştük zaten. Sadece paya bakmamız yeterliydi. Yüzde sembolünün yanına paydaki sayıyı yazmamız yeterli. Demek ki sıfır virgül sıfır beş dediğimiz sayı yüzde beşe eşitmiş. Daha sonra bunları büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istemişti. Nasıl sıralayabiliriz? Hemen bakalım. Bizim elimizde yüzde yirmi sekizimiz var, yüzde yetmiş beşimiz var ve yüzde beşimiz var. Zaten, e, burada da öğrenmiştik. Yüzde sembolünün yanındaki sayı büyük olan daha büyüktür. Burada hangisi daha büyük? yüzde yetmiş beş büyüktür. Yüzde, e, yüzde yirmi sekiz ve yüzde beş. Ama bize soruda bunları bu şekilde mi vermiş? Hayır, ben bunları yüzdeye çevirerek buldum. O zaman soruda verdiği şekilde bulalım bir de. yüzde yetmiş beş neye eşitti? üç bölü dört. yüzde yirmi sekiz zaten soruda da yüzde yirmi sekiz olarak vermişti. yüzde beşi ise soruda sıfır virgül sıfır beş olarak vermişti. Yani cevabımız bu olacaktır. Daha sonra bir çokluğun belirtilen yüzdesini bulmayı göreceğiz. Bir çokluğun belirtilen yüzdesini hesaplayabilmek için verilen sayı yüze bölünür ve yüzde sembolünün yanındaki sayı ile çarpılır. Şimdi öncelikle, e, tanımlar biraz karışık gelebilir. Ama emin olun ki hiçbir şey bu kadar karışık değil. Bunu nasıl yapacağız? Bir örnekle açıklayalım. Mesela, e, örneğimiz ne olsun? iki yüz sayısı olsun. Bize desin ki iki yüz sayısının yüzde yirmisini sorsun. yüzde yirmisi kaçtır desin. iki yüz sayısının yüzde yirmisi kaçtır? Bunu nasıl bulacağım? Şimdi ne demiştik? Verilen sayı yüze bölünür. Bize verilen sayı burada kaç? iki yüz. O zaman iki yüz bölü yüz diyorum. iki yüz yüze bölersem kaç çıkar? iki. Daha sonra ne diyor? yüze bölünür ve yüzde sembolünün yanındaki sayı ile çarpılır. Yüzde sembolümüzün yanındaki sayı ne? yirmi. Bizim bulduğumuz sayı ne? iki. O zaman iki çarpı yirmi diyorum ve kırk. Demek ki iki yüz sayısının yüzde yirmisi kırkmış.
İsterseniz bundan bir örnek daha yapalım. Ama biraz daha büyük bir sayı olsun. Mesela beş bin olsun. beş bin sayısının yüzde yirmi beşini sorsun bu sefer. Kaçtır? beş bin sayısının yüzde yirmi beşi. Şimdi bunun için yine tanımdaki, e, ifadeden yararlanacağız. Sayı yüze bölünür. Verilen sayı yüze bölünecek. Yani beş bin verildi. beş bini yüze bölüyoruz. Buradan iki sayı gitti. iki sıfır gitti. Buradan da iki sıfır gitti. Ne kaldı? elli. Daha sonra ne diyordu? Verilen sayı yüze bölünür ve yüzde sembolünün yanındaki sayı ile çarpılır. Yüzde sembolünün yanındaki sayı ne? yirmi beş. O zaman elli çarpı yirmi beş yapıyoruz. Bunu çarptığımızda ise sonuç ne çıkıyor? bin iki yüz elli. Bu sayfamızı da bu şekilde geçelim. Daha sonra burada bir notumuz var. Notumuzda diyor ki bir çokluğun belirtilen yüzdesini hesaplamak için önce yüzde ifadesi kesir olarak yazılarak sadeleştirilebilir. Daha sonra verilen sayı ile sadeleştirerek elde ettiğimiz kesir çarpılır. Peki ne demek istiyor? Dediğim gibi tanımlar bazen, e, zor gibi, anlaşılmaz bir şey gibi gelebilir. Ama hiçbir şey dediğim gibi bu kadar karışık değil. Gayet kolay ve anlaşılır bir konu. Yüzdeler konusu. Şimdi bir örnekle, e, açıklayalım hemen. Mesela hangi örneği verelim? Diyelim ki bize altmışın yüzde kırkını sorsun. altmışın yüzde kırkı kaçtır desin. altmışın yüzde kırkını bulabilmem için bir önceki sayfada anlattığım, e, tanımı, verdiğim tanımı uygularsak ne yapmamız gerekiyor? altmışı yüze bölmemiz ve kırkla çarpmamız gerekiyor çıkan sonucu. Ama altmış yüze tam olarak bölünmez. Ne yapacağız? Burada iki yol var. İkisi de aynı şeye çıkıyor aslında. O yüzden ben birini göstereceğim. Burada az önceki, e, sayfada yaptığımız gibi altmışı yüze bölüp daha sonra kırkla da çarpabiliriz. Ama altmışı yüze böldüğümüzde kesirli bir ifade çıkacak. Daha sonra onu kırkla çarpacağız. Bu da olur, diğeri de olur. Hiç, hiç fark etmez. İkisi de aynı sonuca ulaştıracak bizi. O zaman şöyle yapalım. İkinci yolumuz da şu. yüzde kırk demişti ya bize soruda. yüzde kırkını sordu. Ben bunu yazayım. yüzde kırkı ben nasıl yazabilirim? kırk bölü yüz şeklinde yazabilirim. Burada zaten yazınca direkt görebiliyoruz. Bu sadeleşebilen bir kesir. O zaman bunu sadeleştirelim. kırkı yirmiye böldüm. iki. yüzü yirmiye böldüm. beş. iki bölü beş. O zaman şimdi ne yapalım? Bize ne demişti notta?
Yüzde ifadesi kesir olarak yazılarak sadeleştirilebilir. Daha sonra verilen sayı ile sadeleştirerek elde ettiğimiz kesir çarpılır. Biz iki bölü beşi elde etmiştik. iki bölü beş ile o zaman verilen sayı çarpılacakmış demek ki. Buradan ne gelir? iki çarpı altmış, yüz yirmi, bir de beş, yüz yirmi bölü beş. yüz yirmi, yüz yirmi bölü beşin cevabı ise yirmi dört. Sayfayı da bu şekilde geçebiliriz. Daha sonra pekiştirme sorularımız var. Ee, bu soruları da yaptığımız zaman yüzdeler konusunu halletmiş oluyoruz. Bakalım. Şimdi dört bölü beş kesrinin yüzde sembolüyle gösterimini sormuş ilk sorumuzda. Peki nasıl yapabiliriz bunu? Gayet basit bir soru. Öğrenmiştik. Daha önce benzer şeyler çözdük zaten. Diğer videomuzda da bu videomuzda da benzer birçok şey çözdük. dört bölü beşi ben yüzde sembolüyle gösterebilmek için ne yapabilirim? Genişletebilirim. Peki neyle genişletirsem paydayı yüz yapabilirim? Amacımız paydayı yüz yapmak biliyorsunuz ki. O yüzden bunu yirmi ile genişletiyorum ki paydamız yüz olsun. yirmi çarpı dört seksen. yirmi çarpı beş yüz. seksen bölü yüz. Bunu yüzde sembolüyle nasıl yazıyordum? Yüzde sembolünün yanına paydaki sayıyı aynen yazıyordum. Cevabımız nerede? Burada. Yüzde seksen. İşaretledik, geçtik. Gördüğünüz gibi çok basit sorular. Sınavlarda bu kadar basit sorular karşınıza çıkar mı bilmiyorum. Ee, ama zaten asıl hani, e, temelini attıktan sonra, temelini öğrendikten sonra zor olan hiçbir soru yok. Her soruyu halledebiliriz. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. sıfır virgül sekiz eşittir yüzde A, sıfır virgül sıfır yedi eşittir yüzde B demiş. Böyle olduğuna göre A artı B kaçtır diye sormuş. Şimdi bak, bakınca iki tane bilinmeyen var. A, B. Bunlar sizi çok korkutuyor ama aslında çok basit bir soru. Nasıl basit bir soru? Hemen bakalım. Şimdi bize ne demiş? sıfır virgül sekiz. Şimdi ben bu sıfır virgül sekizi nasıl yazabilirim? sekiz bölü virgülden sonra bir tane rakam var. Demek ki bir tane sıfır atacağım. sekiz bölü on şeklinde yazabilirim. E bunu da e, genişletmeliyim, paydasını yüz yapmalıyım ki yüzde şeklinde yazabileyim. O zaman on ile çarpıyorum hem payı hem paydayı. seksen bölü yüz etti. Yine aynı sonuç çıktı fark ettiyseniz. seksen bölü yüz. Bunu yüzde sembolüyle nasıl yazabilirim? Yüzde seksen şeklinde yazabiliyorum. Peki bize soruda ne demiş?
Yüzde A'ya eşitmiş sıfır virgül sekiz. sıfır virgül sekiz neye eşitti? Yüzde seksene. E o zaman yüzde seksen eşittir yüzde A demek değil midir? Evet. Bize ne soruyor? A'yı. A'yı soruyor bize. O zaman buradan ne gelir? A eşittir. Gördüğünüz üzere seksen gelir. Daha sonra B'ye bakalım bir de. sıfır virgül sıfır yedi eşittir. Ee, bunu şimdi yüzde B diye demiş ama ben bunu yüzde şekliyle yazabilmem lazım B'yi bulabilmem için, aynı A'da yaptığım gibi. Bunu nasıl yazabilirim? yedi bölü sıfırdan sonra virgülden sonra kaç tane rakam var? iki tane. O zaman iki tane sıfır ekledim. yedi bölü yüz. Bunu nasıl yüzde şeklinde yazıyordum? Yüzde sembolüyle. Payı yüzde sembolünün yanına yazıyorum. Yüzde yedi. Demek ki bu bize ne demişti? Eşittir yüzde B. O zaman yüzde yedi eşittir yüzde B diyeceğim. Demek ki buradan da B yedi geliyor. Bize neyi sormuştu? A artı B'yi sormuştu. A artı B kaçtır o zaman? seksen artı yediden seksen yedi. O da B şıkkımızda var. Devam edelim. A B C'nin doğru sıralanışı nedir? Şimdi ee, az önceki sayfalarımızda, videonun başlarında da biz bundan bahsetmiştik. Bize verilen öncüllerin hepsi aynı türden olmalı ki biz doğru bir sıralama yapabilelim. Yoksa böyle kafamıza göre işte kırk beş atıyorum daha büyüktür, bu kesinlikle B büyük olacak diyemeyiz. Çünkü bunlardan bazıları yüzde ile yazılmış, bazıları kesirle yazılmış, bazıları ondalık gösterimle yazılmış. O yüzden bu üçünü de aynı türden yazmamız gerekiyor. Konumuz yüzdeler olduğu için biz hepsini yüzde türünden yazalım. Şimdi A'ya bakalım. A'yı nasıl yazabilirim? A üç bölü beşmiş. üç bölü beşi genişletelim. Neyle genişleteceğim? Payını, paydasını yüz yapmak istiyorum. O zaman yirmi ile genişleteceğim. yirmi çarpı üç altmış. beş çarpı yirmi yüz. Yani bu demek ki neymiş? Yüzde altmış. Daha sonra bu elimizde dursun. Daha sonra B'ye bakalım. B'ye zaten yüzde kırk beş demiş. Biz hepsini yüzdeye çevireceğimiz için bunu herhangi bir şeye dönüştürmeme, çevirmeme gerek yok. Bunu direkt bu şekilde ele alalım. C'ye baktığımız zaman ise sıfır virgül bir şeklinde verdiğini görüyorum. Bunu nasıl yazacağım? bir bölü virgülden sonra bir tane rakam var. O zaman birin yanına bir tane sıfır atıyorum. bir bölü on. Bunu genişletmem lazım. Kaçla genişleteceğim paydasını yüz yapmak için? Tabii ki de onla. Bu da on bölü yüz edeceği için Bunu da yüzde on şeklinde yazabiliyormuşum. Şimdi biz bunların üçünü de bulduk. Şimdi geriye ne kaldı? Doğru sıralanışını sormuş. Sadece bunları sıralamak kaldı. Bunları nasıl sıralarız? Şuraya sıralayalım. Ee, yüzde sembolünün yanındaki sayı büyük olan daha büyüktür. Ee, o zaman altmış daha büyük, yani A. A büyüktür. Daha sonra kırk beş daha büyüktür, yani B. Daha sonra ise on daha büyüktür, yani C. Doğru sıralanışımız bu şekilde olacaktır. Hangi şıkta var? C şıkkında varmış. Gördüğünüz üzere bildikten sonra her soru gayet de basit. Sorularımıza devam edelim. iki yüz kişinin bulunduğu bir uçaktaki yolcuların yüzde otuzu Almandır. Buna göre bu uçakta kaç Alman vardır? Şimdi bakın burada yüzde, e, konusunu probleme dökmüşler. Sanki böyle çok karışık gibi geliyor. Hani iki yüz kişinin bulunduğu bir uçak, işte yüzde otuz Alman, kaç tane Alman var falan. Çok karışık gibi geliyor. Ama aslında öyle değil. Bize bu soruda aslında neyi soruyor? iki yüz sayısının yüzde otuzu kaçtır? Bize aslında bunu demek istiyor. O zaman biz iki yüz sayısının yüzde otuzunu bulacağız. Nasıl buluyorduk? iki yüzü yüze bölüyorduk. Kaç çıkar iki yüzü yüze bölersek? iki çıkar. Daha sonra ne yapıyorduk? Yüzde sembolünün yanındaki sayıyla bulduğumuz sayıyı çarpıyorduk. Yani iki çarpı otuz eşittir altmış. Bu da A şıkkında var. Bu kadar. Zaten bize kaç Alman olduğunu soruyor. Direkt bulduk, iki yüzün yüzde otuzu yüzde altmış demekmiş. Demek ki pardon iki yüzün yüzde otuzu altmış demekmiş. Demek ki altmış tane Alman var diyebiliyoruz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz. seksen liraya satılan bir kazağa yüzde on indirim uygulanıyor. Buna göre bu kazağın indirimli fiyatı kaç liradır? Şimdi burada yine bir karışıklık var gibi ama aslında hiçbir şey yok. Bize zaten sınavlarda, yazılılarda, belki ileride L G S sınavımızda böyle konulardan böyle sorular çıkacak. Bize tutup da seksenin yüzde onu kaçtır diye sormayacaklar. Bu şekilde probleme dökecekler. Ama ne kadar kolay olduğunu şimdi göreceğiz. Bir tane kazak varmış ve seksen liraya satılıyormuş. Bu kazağa yüzde on indirim uygulanıyormuş. O zaman biz öncelikle seksenin yüzde onunu bulalım ki ne kadar indirim uygulanıyor. Bu indirim miktarını bulabilelim. Şimdi seksenin yüzde onunu bulmak için ne yapmam gerekiyor? seksen. Şimdi sekseni yüze bölmem lazım. Ama onun yerine şöyle de yapabiliriz. Ee, on bölü yüz diyelim. Öncelikle yüzde onu yazdık şimdi. Bunu, e, sadeleştirelim. Bunu sadeleştirirsek ne çıkar? bir bölü on. Her iki tarafı da hem payı hem payda ona bölerim. bir bölü on çıkar. Şimdi o zaman seksen çarpı bir bölü on diyorum. Normal seksenin yüzde onunu buluyorum şu anda. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Bu da seksen bölü ondan sekiz gelir. Şimdi bu sekiz Bu sorunun cevabı değil. Neden? Çünkü bize ne kadar, kaç lira indirim uygulanmış diye sormamış. Bize demiş ki bu kazağın indirimli fiyatı kaç liradır? Yani şimdi sekiz lira indirim uygulandı. Bu kazağın normal fiyatı seksendi. sekiz lira indirim uygulandı. O zaman seksenden sekiz lirayı çıkarmam gerekiyor. seksen eksi sekiz nedir? yetmiş iki. Peki bu yetmiş iki nedir? Bu kazağın indirimli fiyatıdır. İndirim uygulandıktan sonraki fiyatıdır. Yani cevabımız yetmiş ikidir. Şimdi son sorumuza geçelim. Ahmet'in iki yüz lirası, Mehmet'in ise üç yüz lirası vardır. Her ikisi de paraların yüzde yirmisi, yüzde yirmisini harcıyorlar. Buna göre Mehmet Ahmet'ten kaç lira fazla harcamıştır? Yine dediğim gibi karışık gösterilen bir soru. Ama aslında asla karışık değil. Öncelikle Ahmet'in harcama durumuna bir bakalım. Ahmet. Ahmet'in iki yüz lirası varmış. Ve yüzde yirmisini harcamış. Ne olacak şimdi? iki yüzün yüzde yirmisini soruyor bize. Bunu bul diyor. O zaman iki yüzü yüze bölüyorum. Kaç çıkar? iki. Daha sonra yüzde sembolünün yanındaki sayıyla çarpıyorum. iki çarpı yirmi, kırk. Bu Ali'nin, e, harcadığı miktar, harcadığı para. Peki Mehmet'e bakalım şimdi. Mehmet. E, Mehmet'in de üç yüz lirası varmış. O da yüzde yirmisini harcamış. Her ikisi de diyor çünkü. O zaman bunun da yüzde yirmisini bulmam gerekiyor. yüze böldüm. üç. Daha sonra ne yapacağım? Yüzde sembolünün yanındaki sayıyla çarpacağım. Yani üç çarpı yirmi diyeceğim. altmış. Şimdi bize diyor ki Mehmet Ahmet'ten kaç lira fazla harcamıştır? Mehmet Ahmet'ten kaç lira fazla harcamıştır? altmış eksi kırk diyoruz ve yirmi. Mehmet Ahmet'ten yirmi lira daha fazla para harcamıştır. Ama mesela bize deseydi ki e, Mehmet'in Ahmet'ten kaç lira fazla parası kalmıştır ya da Ahmet'in Mehmet'ten kaç lira fazla parası kalmıştır. O zaman tabii ki de sonuç daha farklı olacaktı. O zaman ne yapacaktık? Ahmet'in iki yüz lirası vardı. iki yüzden kırkını harcadığı için kırkı çıkarıyorduk. Ahmet'in yüz altmış lirası kalmış olacaktı. Mehmet ise altmış lira harcamış. Mehmet'in parası üç yüzdü. üç yüzden altmışı çıkaracaktık. Kaç kalıyor? iki yüz kırk. iki yüz kırktan işte yüz altmış, bunlardan hangisini soruyorsa ona göre yapacaktık. Ama bize onu sormamış. Onu sorsaydı da kolaydı yani, yine e, zorlanmamızı gerektirecek hiçbir şey yok. Evet, bugünlük dersimiz, sorularımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim.